Evet. Evet.
Hocam ayan sabitemizde cennet ve cehennemi talep ettik mi? Şayet öyleyse anne karnında 120. günde yazılanla olan bağlantıyı nasıl düşünmemiz gerekir?
Ayan-ı sabitemizde evet cennet ve cehennemi talep ettik. Cennetlik eylemler yapmayı talep ettiysek cenneti talep etmiş olduk. Cehennemliklerin fiillerini yapmayı talep ettiysek cehennemi talep etmiş olduk. Orada talep ettik. Ve bu dünya hayatında oradaki talebimize göre, yani ayan-ı sabitemize göre hayat yaşarız. Anne karnında 120. günde olan hadise ilgili meleğin yeryüzüne gönderilen, anne karnındaki o cenine gönderilen meleğe verilen bilgidir. Allahu Teala o gaybteki bilgiyi gaybten çıkarıp, ayan-ı sabite olan bilgiyi çıkarıp ilgili meleklerle burada anne karnında 120.
Meleğe.
gününe erişmiş olan bebeğe ilişmek üzere, onu kodlamak üzere gönderilir ve ilgili meleğe verilir. O melek işte Resulullah Efendimizin hadis-i şerifinde geçtiği gibi yaz, şu dört şey yaz diye Allahu Teala emreder o meleğe. O çocuğa da o dört şey yazılır, kodlanır. O kodlanan şey de neydi? Cennetlik mi, cehennemlik mi olduğu, erkek mi, dişi mi olduğu, rızkının ne olduğu, ecelinin ne olduğu. Bunlar artık o melek, yani yeryüzündeki o ilgili görevli melek tarafından bilinir bir bilgi haline gelmiş olur. O meleğe o bilgi verilmezden önce Allah'ın gayb dediğimiz alanında idi. Ayan-ı sabit olarak bulunuyordu o bilgi. O bilgiye yeryüzündeki başka bir varlıklar vakıf değil idi. Bu konuda bak kutubu anlatırken ne dedi? Bazı o kutubu hangi kutupta anlattı? O kutubun özelliğinden birisi de ne dedi? Bu bilgiye ayan-ı sabite, varlıkların sübut hallerine vakıf olurlar dedi. Ta oradaki halini görür. Neyi tercih ettiğini, neyi Allah'tan talep ettiğini görür. Ha, dünya hayatında fiilleri icra ederken de oradaki talebine göre yaptığını da görür. İşin ehli olur, bilir. Bunu anlattı yani. Tabii. O varlığın ne yapıyorsa, fiiller nelerse zaten onun ayan-ı sabitesinde neyi talep ettiğini bildiği için onları da icra edeceğini bilir. Onun için sürpriz bir şey yoktur yani. Onu kastetti. Evet.